Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım. Bir tek ben erleri yendim kız başıma. Beyaz oyunu kimse yıkamaz lan. Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir troll günü arkadaşlar. Çünkü neden? Bugün herkesi trolleyeceğim. Lütfen yardım edin. Kaçırıldım. 10 yaşındayım. Adamlar yanımda. Ne yapacağım diyeceğim arkadaşlar. Eskiden chatlerde böyle bir şey olurdu. Aklıma bu geldi. Neden yapmayayım? Kaçırıldım işte, adam markete gitti falan filan. Tabii yersen yani. Böyle şeyler yaparlardı eskiden. Bugün ben de bunu yapacağım. Ben kaçırıldım, tamam mı? Kurtarın beni. Beni kim kaçırır ya? Deli bu kız der ya. Deli bu kız der ya. Beni kim başına bela eder o da ayrı konu. Yani adamları da trollerim, sonra adamlar böyle kalır. Her neyse arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Oyundan çıkacaksın mı diyor. Bir dakika, burada lütfen yardım edin. Kaçırıldım Barış. Barış kaçırıldım, bir yardım et bana. Ne yapak diyor. Barış, bunu senden beklemiyordum Barış. Bunu nasıl yaparsın?
Göklerde kartal gibiydim.
Lan banladı beni. <laughs> Şimdi sana salça olmaz mıyım? Bekle. <laughs> Bak bak, Barış'ın Messi'ymiş. İnsan diyor. Ne insanı ya? <laughs> Eve giremiyor arkadaşlar. Bilmiyorum mahsus arabasından. Ben olduğum için de giremiyor. <laughs> Bir dakika. Hadi gir bakayım Barış, Barış. Bir de ismim Barış, kaçırıldık. Burada zor durumdayız. İnsan bir yardım ederdi bana ya. Ne kadar salça bir kızım ya. <laughs> İnemiyorum da ya Rabbim, ne yapmaya çabalıyorum. İn diyor bana. Yok ya, bin bin. İn demiyor, bin diyor arkadaşlar aslında. <laughs> İndirin beni. <laughs> Bak bak içeri gidin. <laughs> Barış, Barış iptal arkadaşlar, görüyorsunuz. Seni böyle yaparım dedim arkadaşlar. <laughs> Beni nasıl dışlarsın? Buna nasıl...
Göklerde kartal gibiydim.
Ama... <laughs> Barış'a salça olalım arkadaşlar biraz. Kaçırıldım, yardım edin. Adamlar silahlı yazdım. <laughs> Adamlar silahlı yalnız. Ben burada geziyorum. Zor zor zor. Selam Barış. <laughs> Ne oldu diyor. Kaçırıldım, zor durumdayım dedim arkadaşlar. <laughs> Ne diyor? Barış da bir şeyler yapmaya çabalıyor. Ben anlamadım ki. Beni biri kaçırdı diyorum. Neneyin uzun burnu dedim ya. İn diyor arkadaşlar. İntihar ediyor diyor. Yo inmem dedim de. Kim lan? Kim intihar ediyor? Manyak mısın? Alo abi eyvah diyor. <laughs> Lan kim intihar ediyormuş? Tövbe işte, işin nereye geldik oğlum? Niye intihar ediyorsunuz? Eyvah abim diyor. Barış'a iyi saatler olsun gelmiş arkadaşlar. Delirmiş çocuk. Hemen ona yazayım. Bakırköy'e sür Barış, senin kafa gitmiş dedim.
<laughs> Bakırköy'e hadi canım. Deliler Hastanesi'ne gidelim. İkimiz beraber <laughs> orada yaşar gideriz. Zaten benim de yerim bugün işte orası. <laughs> Troll yapacağım diye en sonunda çöpün başında dans edeceğim arkadaşlar.
Erik dalı gevrektir. Erik.
Bir dakika, Barış beni bıraktı gitti lan. Nereye gitti lan? Ben de atarım diyor. Abisi Emir'miş. Abin atıyor diye kendini niye feda ediyorsun? Ne oldu? Ne oldu burada? Aha diyor. Ölüme bile gülerek gidiyor çocuk, görüyorsunuz. Kaç diyor. Aşırı inandırıcı ve Flash TV içerir. Bu nasıl bir sahneydi? <laughs> Severdik rahmetli dedim arkadaşlar. <laughs> Dur lan diyorum, ben de kendim arkasından gidiyorum arkadaşlar. Ben intihar ediyor yazmış bir de. Ana Mefta yazdım ben de. <laughs> Ana Mefta oldu çocuk valla. Çok severdik lan rahmetli. Gidiyor lan, alevler içinde gidiyor çocuk. Vah canım. <laughs> Messi'ydi ya. Bu çocuk büyüyünce Ronaldo olacaktı. Pardon, Messi olacakmış. Lan kalk, ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun lan oğlum? Oğlum kalksana. Oğlum bak. Oğlum bak git. <laughs> Şunun gidişe bakın arkadaşlar. Git ya, ben başka yere geçiyorum ya. Peri kızını buldum arkadaşlar. Kaçırıldım, yardım edin. Peri abla, Peri ablam, Peri ablam lütfen yardım et bana. Gel diyor, nereye dedim. <laughs> Nereye gidiyoruz? Neyse Peri beni kaçırıyor. Asker ne yapıyor lan? Evime gidiyoruz diyor. Peri misiniz siz? <laughs> Periye peri misiniz siz denir mi arkadaşlar ya? Beni kurtar, adamlar kaçırdı dedim. Kaçırdı beni adamlar gerçekten yani <laughs> hiç. Ne kadar da kaçırılmış bir kızım baksanız arkadaşlar. Silahlılar dedim. Saklan diyor. Ay hiç aklıma gelmemişti saklanmak. Nasıl aklına getirdin kız sen bunu? <laughs> Saklan nedir ya? Bana saklan diyor arkadaşlar. Saklanamıyorum, şimdi markete gittiler dedim ben de. Bu ne? Bu ne? Tuvalete bile gitmedim, altıma sıçtım dedim. <laughs> Kız beni aldığına pişman olacak birazdan arkadaşlar. İzleyin mucizeyi. Enter mucize şimdi. Gidiyoruz Peri ablayla. Kılık değiştir diyor. Oğlum gerçek hayatta kaçırılmışım ya. Nereden bulacağım ben kılık değiştirecek kıyafeti? Ya sabır. Hiç aklıma gelmemişti. Adamın donu var sadece yanımda. Onunla mı değişeyim dedim. <laughs> Aa Zeynep. Ne güzel as yazmıştım. Zeynep'i de banladı arkadaşlar. Bu niye böyle bir kız ya? Neyse Peri gidiyor.
Evde hep gülen biri.
Hep gülen biri kurtar beni.
Lütfen. Ailemiz diyorum. Ailem benden kurtulduğuna mutludur kesin. <laughs> Vallahi. Anam beni bekler. Ben annen diyor. Anam anam garip anam beni bekler. Ben annen olsam diyor. Ne, sen benim anam mısın dedim. <laughs> Seni diyor korurum diyor herhalde. <laughs> Bir dakikada anneme de satışızım zaten. Ben kaçırıldım diyorum Peri abla dedim. Değilim ama olayım diyor. Öyle oluyor mu ya? Sonradan güncelleme gelip annemizi değiştirebiliyor muyuz? Telefon update'i gibi. <laughs> Adamlardan nasıl kaçayım dedim. Benim yanımda güvendesin diyor arkadaşlar. Kendini çok peri olduğuna inandırmış gerçekten. Yapacak bir şey yok. Bırak inandığı yerde kalsın. Kızın rahatını hiç bozmayalım arkadaşlar. İndir tabelayı diyor. Tamam be. Dur indirdik. Gel diyor arkadaşlar. Yürüyüşü gördünüz mü? <laughs> Ya ben gerçek hayatta diyorum. Ha, çıldıracağım. Gerçek hayatta kaçırıldım diyorum. Geliyor beni buraya saklıyor ya. Buradan çıkma diyor. Tamam abi. Tamam abi. Çıkmıyorum buradan. Tamam. Çıkmam. Asla buradan ayrılmam. <laughs> Sen benim yanımda güvendesin diyor. Okey. Anlıyorum. Kesin güvendeyim. Ama <laughs> ne olarak bilmiyorum. Hayat çok acımasız. Ulan hayat. Ulan hayat. <laughs> Ulan hayat. Yatak koyuyor oraya. Gerçekten burada mı yaşayacağım ben? Yok beni kaçırsın bu adamlar. Neyse tamam dedim arkadaşlar, yat buraya diyor. Neyse tamam dedim yani. Bak nasıl güzel yatıyorum. Allah'ım güzelliğe bak. Bebeksi suratıma bak. Bebek poposu gibi suratımı görüyorsunuz. <laughs> Tamam Peri ablam dedim. Ne diyeyim arkadaşlar? <laughs> Suratımın haline bak. Aşırı hayattan keyif alıyorum. Mental sağlığım yani. <laughs> Aşırı gerçekçi hikaye dedim arkadaşlar. <laughs> Aşırı. Bu hikayeyi kimse yapamazdı. Benden başka. <laughs> Lavaboya gitmem lazım. Ne oldu diyor. Aynen burada diyor. Lan ben lavaboda kalıyormuşum ya. Allah belanı vermesin. Burada cinler çarpacak. Ben tuvaletteymişim zaten dedim arkadaşlar. Ne işim var lan? Cin çarpar beni orada dedim. Yani ben adamların yanına giderim daha iyi yani. İşte ise orada yemek vardı. <laughs> Adamlardan kaçacağım derken dedim cinler yakalamasın dedim arkadaşlar. <laughs> Burada yatabilirsin diyor. Sağ ol ya, Allah razı olsun yani. Sağ ol canım. Bir lavaboya gidip geliyorum dedim. Gidiyorum geliyorum. Bekle Peri ablacığım. Arkadaşlar burada tipimi değiştireceğim, tamam mı? <laughs> İzle mucizeyi. Nasıl kızı kaçıran adam olurum. Kız nerede diyor. Ne yapıyorsun diyor. Ben artık değiştim. Kaçırdığım kız burada mı dedim arkadaşlar. Sensin diyor. <laughs> Hadi ya. Ben miyim acaba? O ben değilim ki. O ben değilim ki.
Bu ben değilim ki.
Hayır değilim, onun hesabını aldım dedim. Kız burada diyor ama sensin diyor. Sen kimsin dedim. <laughs> Psikolojisi falan kaldı. Kızın hesabını aldım marketten gelip dedim. <laughs> Niye senle konuşuyor dedim. Ben onun arkiyim ama o kız sensin diyor. Hadi ya. <laughs> Burası neresi? Tamam o zaman seni de kaçırayım da gör. <laughs> O kıza yardım ettin dedim. Benimle oyun oynama, biliyorum senin olduğunu diyor. <laughs> Bize ne? Bilirsen bil, umurumuzda mı? Bu kızı biraz korkutayım arkadaşlar. Kız bizi polise şikayet etti mi dedim. Seni izliyor ben diyor. <laughs> Oradan izliyormuş zaten. Birden yanıma geldi. İnsan tuvaletteyken bir rahat bırakırdı ya. Kılık değiştirdin diyor. <laughs> Şu tipime bakar mısınız? Bu ne lan? Değiştim tabii. Kızın hesabındayım. Aldım elinden, şifresini değiştim. Biraz inandırıcı olsun. Artık hesabı bende, tamam mı? Ayık ol. Seni de kaçırırım yoksa. <laughs> Sen de sen o kızsın.
Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Sen de sen o kız. O kız artık yok. <laughs> O bir adam oldu. <laughs> Ne oldu dedim. Hiçbir şey yok gibi. Adın ne diyor bakın. Polat Alemdar. Gel senle kanka olak diyor. Lan beni 2 dakikada sattı ya. Çabuk düş önüme dedim. <laughs> Polat Alemdar olma hızı peki. Lan bu çocuk ne yapıyor? Lan o sana o silah olmuş muydu? <laughs> Şuna bakın. Benim hiç kankam yok diyor. Ben de dedim ki herkes öldürür sevdiğini kanka. Bir gün yiyen herkes öldürür sevdiğini. <laughs> Çocuğa bakın ya. <laughs> O ne yapıyor lan orada? Vereyim ben ha, bir şey olmaz diyor. Kız ulti, lan kız ulti açtı. Kız ulti açtı, farkında mısınız? Ne perisi, sihirli annem mi burası lan dedim. <laughs> Bak şu benim kucağına aldı götürüyor. Bu peri var ya, evde hep gülen peri, sanki periyim diyor. Tamam okey, sen perisin, yeminle severisin. Anladım perisi, öyle periyim deyip duruyor. Gel diyor. Bu çocuk ne yapıyor? Futbola mı gideceğim ya? Sihirli annem mi burası peri dedim. Çocuk gitti artık. Kız çocuğu banladı Peri Hanım. <laughs> Hayır diyor. Kaçırıldım, yardım edini çıkardım arkadaşlar. Bunu kim yazdı diyeyim yani. Niye bunu yazdı diyeyim. Bunu kim yazdı? O zaman kıza dedim peri olarak sen yazdın dedim. Kız yazdı diyor. Hemen sattın kankanı dedim ben de arkadaş. 2 dakikada sattı ya. Periyi görüyor musun? Peri dedik. İnsanlardan değişik olur dedik. Sattı. Ben Polat'ım ulan. Bu satışa izin vermem dedim. Polat'ım lan ben, Alemdar. <laughs> Alemdar şu anda iptal arkadaşlar. Artık yok o.
Göklerde kartal gibiydi.
Arkadaşlar, Polat Alemdar banlandı. <laughs> Artık Polat Alemdar da banlandı. Yine o kız oldum. Kıza şey yapacağım. Biraz daha trollemeye devam. Ne alıyor yani? Ne yapmaya çabalıyorsun ya? Sen ne yapma? Hadi ben böyle yapıyorum da sen niye bunu? Ne kadar kötü gördün mü? Hesabımı aldı benim ya. İnanırsan yersen. Ye babam ye ye ye. <laughs> O ses ne lan? Arkadaşlar nereye götürüyor beni bu ya? Of yine eve götürüyor ya, bu kız kafayı bozmuş peri olacağım diye. <laughs> Kaçırıldım yardım edin diye yerde sürünmem peki. Bu değil mi diyor. Ne oldu lan, beni soruyorlar lan. Tüm serverda bir adım daha yeni beni kovmuyor muydu? Evet arkadaşlar şu çocuklar beni kovdu daha yeni. Bak şu kız da alıp alıp atıyor beni. Bak ben Polat'ım Alemdar'ım, beni kim alıp alıp atar lan? Şu var ya şu pembe kafalı. Defolun pişmiş kelleler. İşim var zaten. Üzgünüm kaçırıldım dedim. Sen niye kaçtın diyor çocuk. <laughs> Pişmiş kelleler. <laughs> Tüm server'ı birbirine kattım yine ya Rabbim ya. Adamlar silahlı. Bak şu pembeli var ya arkadaşlar. Sepeti alıyor beni bırakıyor. Kendi çapında troll yapmaya çabalıyor. Ama yani karşısında bir trollcü var. Onun intikamını alacağız. Gitti bana yardım et dedim. Adamlar silahlı gitti. Diyor. Gel lan dedi, banladı beni. <laughs> Güldüm, ne yapayım yani. Banımı geri açtı. Bu da kafası gitmiş yani. Server'dakiler de arkadaşlar, burası Bakırköy bence. Ben çok iyi yere geldim. Bakırköy burası. Hemen yazayım. Niye beni banladın yazayım arkadaşlar. Hayırdır? Sen kime şekil yapıyorsun? Niye banladın? Yanlışlıkla oldu diyor. Ha, yanlışlıkla öyle mi? Dur bakalım şimdi sen. Ha dedim, bana yanlışlık sadece yanlışlıkla yapılabilir. Anlıyor musun Peri Hanım? Yanlışlıkla oldu diyorum diyor. Tamam anladık ama yanlışlıkla yapabilirsin yanlışı sadece bana. <laughs> Tamam aslan parçası dedim. Polat Alemdar'la takıla takıla böyle oldum dedim arkadaşlar. Ne oluyor bacım diyor. Kaçırıldım yardım edin. Seni var ya <laughs> görürsün sen. Sen beni o sepete alıp alıp atarsın ha. Şimdi göreceksin yine. Polat Alemdar kaçırdı dedim. <laughs> Polat Alemdar nerede diyor. Markete gitti. Gel diyor. Herkes gel bana diyor. Niye gel diyorsunuz lan? Ne yapacaksınız? Marketten silah alacağım dedi. Doğru mu dedim. <laughs> Ne olur mu abla? Olmaz diyor. Markette silah yok ki diyor arkadaşlar. <laughs> Pompalı varmış öyle dedi. <laughs> Yalan parasıyla olsaydı şu anda ben bayağı bir para öderdim yani bu arada arkadaşlar. <laughs> Poliste var diyor. Aa, okey. Okey, tamam. Biz de bilmiyorduk sanki poliste olduğunu. <laughs> Beni kaçırdın niye biliyor musun dedim. Çok güzel olduğum için. <laughs> Bu güzelliğin için dedi. Güzel olmak suç. <laughs> Güzel olmak suç, hep bu güzelliğim yüzünden. Polat Alemdar beni kaçırdı. Selam, yemin ediyorum geri zekalı diyor. Bana diyor, birine cevap veriyor. <laughs> Bana mı dedin? Gerçekten mi?
Run.
Okey. Sen istedin o zaman. Bakın arkadaşlar, ben burada eğleniyordum ama kendi istedi. İnsanın karşısına kendi gibileri çıkar. Doğru diyor. Sana geri zekalı çıktıysa bir düşün. 7 dedim arkadaşlar. <laughs> 7 olamaz diyor. Tabii olamaz yani. Bu lafı çaktığım için sana 7 olamaz. Şöyle bir ezecektin, rahatlayacaktın değil mi? Nah izin veririm ona. Nah! RP yapıyorum. 7 yaşındayım. Ne olacaktı? Allah Allah. İmkansız diyor. <laughs> Polat Alemdar Memati ile gelirler şimdi canım. Neyse benim kaçmam lazım. <laughs> Memati diyor. Polat'ın kankası. <laughs> Kanketilisi. <laughs> Kanketilisi ne ya? Babam çok sever diyor. Bana ne? Bana ne? Of diyor, real yaşın kaç yani diyor. Arkadaşlar o zaman dedim babanın arkadaşları mı dedim. RP'de mi yedi diyor. Of tamam ben anladım yani. Real 55 dedim. <laughs> Çok merak ediyor ya. Babam diyor. Babam zengin diyor. Ne alaka? Babanın parasını değil çevresini sormuştum. Ama sende olan tek şey para işte. Onu söyleyebiliyorsun. Neyse ben kaçırıldım dedim arkadaşlar. Evet diyor. <laughs> Bozulduğundan bir şey de diyemiyorsun ya. Kendi başına şu an o da bir troll yapmak istiyor. Benim videoları fazla kaçırmış. Moneyi çıkar dostum, senden sıfır kalır dedim. <laughs> Omega 3'ten dolayı başımı ağrıyor. Of bayılacağım. Ay pekme. Evet sana omega 3 şart, beyin yok dedim. <laughs> Aferin dedim, akıl etmişsin. Yine iyi bir şey. Omega 3'üm düşük diyor. Eğer troll yapıyorsan yani bize ne bundan? Nereye de gülüyorduk buna? Nerede gülüyorduk? Ben çok merak ettim arkadaşlar. <laughs> Dayı diyor bakın. <laughs> Üçün birini mi dedim ben de. <laughs> Omega 3 diye güya trollemeye çalıştım. Ben dedim ki üçün biri mi? <laughs> Niye ağlıyorsun Peri? Bu Peri nereye gitsem karşıma çıkıyor arkadaşlar. Niye ağlıyorsun? Niye? Ne oldu yine? Benle kimse ilgilenmiyor diyor. Sen perisin, ilgiye ihtiyacın yok ki dedim. Kız neyse dedi gidiyor ya. Samet düştü dedim. Samet tuttu. Sen beni mi trolleyeceksin? Evet diyor. Omega 3'ünü içtin mi dedim. <laughs> Samet düştü diyor. Samet diyor. <laughs> Yok gidiyor. Bir dakika geliyorum dedim arkadaşlar. Bakın şimdi geliyorum birazdan. Tamam diyor. Arkadaşlar ben gerçekten bir dakika beklettim. Kapı çaldı çünkü. Beni böyle sepetle atıp atıp duruyor. Şimdi ben bunun intikamını bundan almaz mıyım? Sepetle atıp atıp duruyor. Ben bunun intikamını bundan almaz mıyım? Şimdi görürsün. Sen kimi trollüyorsun ya? Sen kimsin ya? Senin yaş kaç diyor. Bak göstereceğim sana yaşı. Troll kimden soruluyor? Bakın bakın. <laughs> Ben bir baktım yandan sürekli beni sepete atıyor. Gülücük emojisi yapıyor sonra da. Al bakalım canım. Al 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 al. <laughs> Kaçalım. Cin olmadan adam çarpmak what? <laughs> Cin olmadan adam çarpmaya çalışmak. Ben hemen bir öbür halime geçeyim de o görsün bir dakika. Bak Peri yine burada. Neredesin dedim o kıza arkadaşlar. <laughs> Bak yine geldi. Bu ne diyor ya? Bu Peri de var ya üzgün üzgün dolaşıp duruyor. Psikolojimi bozdu ya. Ne oldu Peri dedim. Yoruldum artık ya. Kaç saattir videodayım. Şey diyor. Ne? Şey bu emoji gibi. Ne söyle. Birlikte diyor. Takım kurak mı diyor. Peri niyeti bozdu arkadaşlar. Mafya olacak. Mafya olacaktık, mahvolduk deriz sonra. Bak Peri yapma böyle şeyler. Polat Alemdar'la ne takımı kuracaksın Peri Hanım dedim. <laughs> Polat Alemdar diyor. Messi? Messi? <laughs> Ne Messi dedim. Ronaldo mu Messi mi arkadaşlar? Bu arada yorumlara yazın. <laughs> Senin ne olacağım diyor. Messi mi Ronaldo mu dedim. Ben de Messi diyor. Yok ya. Ben de İsmail YK. <laughs> Bu peri kafayı taktı arkadaşlar bana ya. Tamam dedim arkadaşlar. Şimdi dedim, şimdi bakın ne yapacağım. Gelin bir hesabımız var dedim. Ben artık Polat Alemdar'ım ya arkadaşlar. Takım olmak istiyorlarmış ya. Ha geldi, kız da geldi. Bekleyin şimdi. Birinden intikam alınacak dedim. Lan diyor bana. 2 saattir beni arıyor arkadaşlar. Güya beni trolleyecek. İşte geldi dedim. Vurun! Kırın! Kimden diyor? İntikam alınacak kişi. İşte burada. <laughs> Bakın şimdi.
Run.
Bak bak o da sepeti çıkarıyor. Çıkarın sepetleri dedim. <laughs> Bak bak. Şuna bakın. <laughs> Allah'ım ya.
Run.
Aa diye bağırıyor. <laughs> Bakın. <laughs> Ne oldu? Kaçma, gel gel buraya, troll yapacaktın ya. <laughs> Bakın şimdi.
Run.
Tipe bakın. Birbirimizi sepete almayacağız. Düşman karşı ya Peri ya. Puh Peri ya. Yapma Peri ya. Peri'nin özel güçleri gitmiş arkadaşlar. <laughs> Beni alıyor. Şu adama bakın. <laughs> Gülmekten oynayamıyorum ki sepetle. Ellerim tutmadı ya. <laughs> Şuna bakın. Hala ben tutamıyor ya. Allah Allah, çıldırtacak beni bu kız ya. Hala beni tutuyor. Bak bak o da kaçıyor. <laughs> Buraya da kendi ismini yazmış bir de gitmiş. Bekle bakayım sen bir. Burada sadece White Heaven polatalemdar.com <laughs> yazalım hemen arkadaşlar. White Heaven yazalım. <laughs> <laughs> Tamam mı? Yazdık mı? Evet yazdık. Ne oluyor lan? White Heaven'ı kim ezebilir? Kim? Bak bak ne demek kaçıyor kaçıyor. <laughs> Alalım onu kucağımıza sürekli. <laughs> Kaçıyor. İyi kaçıyor şimdi. Benim olduğumu da bilmiyor. Yine kılık değiştirdim geldim. <laughs> Psikopat gibi bak bak o kız aldı bu kez. <laughs> Tüm server benim. Anlıyor musun? Hayırdır? <laughs> Dayı diyor. Bir videodan sonuna geldik. Durun bir dağları deliyim. Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım. Bir tek ben erleri yendim kız başıma. Beyaz oyunu kimse yıkamaz lan.